Şimdi biz de Türk'üz, Azerbaycan'daki insanlar da Türk, tamam mı? Ama aramızda öyle bir fark oluşmuş ki biz öyle kötüye gitmişiz ki size anlatamam. Şimdi Bakü'den daha dün geldim ve aramızdaki bazı farkları sizinle konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten üzücü ve bu üzücülüğü sizinle de paylaşayım yani. Siz de biraz üzülün. İlk başta şunu söyleyeyim. İnsanlar o kadar laik ki. Gerçekten laikler. Kimse kimseyle uğraşmıyor. Kimse kimsenin kılığına, kıyafetine bakmıyor. Ve hani bizde şöyle bir algı var ya, hani bunu yazlık ortamda giyersin. Bu biraz açık falan. Böyle bir algı var. Orada öyle bir şey yok. İnsanlar istediğini böyle yazlık ortamdaymış gibi bize göre giyinip geziyorlar normal Bakü'nün ortasında yani. Hiçbir problem yok ve kimse kimseye böyle bakmıyor hayvan gibi. Taksideydim. Taksici dedi ki ya sizde dedi bir trafik kavgasından birbirinizi öldürüyorsunuz dedi. Biz de burada en fazla bir tane tokat atarsın, bu kadardır. Geldiğimiz duruma bakar mısınız? Şimdi buradan Azerbaycanlı kardeşlerime özür dilerim ama Türkiye'de şöyle bir algı var. Azerbaycan bizim kadar gelişmiş değil, bizden durumu daha kötü gibi. Ama arkadaşlar öyle değil. Bayağı adamlar petrol zengini. Zenginler. Lüks de var, normal bir hayat da var ama bizden iyi oldukları durumlarının belli oluyor. Gerçekten belli oluyor. Bir kere buradan yani kutlarım. Hükümet midir artık, kimdir nedir bilmiyorum ama en azından Bakü hakkında konuşayım. Şehri o kadar güzel korumuşlar ki. O kadar güzel ki şehir. Tarihi eser ya şehir. Gerçekten tarih yani, müzede geziyormuşsun gibi. Kocaman bir müze gibi. Hani orada da büyük ihtimal bir rant vardır. Birilerine birkaç tane işte ne bileyim müteahhite veriyorlardır ama yani o en azından düzgün yapıyorlar, anladınız mı? Şehrin yapısını bozmuyorlar. Bizdeki gibi çarpık kentleşme yok. Yeni yapılan binalar bile böyle eski tarz, Sovyetlerin tarzında kocaman, gösterişli. Bizdeki gibi böyle saçma sapan rezidansların yanında şeyler yok böyle. Ne bileyim, evler yok. Bir kere sokaklar o kadar temiz ki. O kadar temiz ve her yerde o kadar ağaç var ki. Yani peyzaj düzenlemesine gerek yok. Her yer ağaçlık. O kadar güzel ki anlatamam size. Ve galiba yere çöp attığında falan ceza yiyormuşsun. Son gece böyle 11.30 gibi çıktım. 1,5-2 saat yürüdüm. Ara sokakları falan gezdim. Yaklaşık 15-20 bin adım attım. Yani bayağı yürüdüm. Abi o ara sokaklarda bile kendimi bir kere böyle kötü hissetmedim ya. O kadar güvenli hissettim ki yani hiç böyle bir tedirgin olmadım. Hani bizde böyle ara sokaklarda böyle bir denk geliyorsun, bir birbirine bakıyorsun ya böyle sanki dövecekmiş gibi. İnsanlar önüne bakıyor ya. Hiç umrunda değilsin. Yani karışmıyor sana. Umrunda devam ediyor. Dümdüz devam ediyor. Ve hani şöyle bir şey söyleyeyim. Orada yaya geçitleri az var. Genelde böyle alttan geçiyorsun karşıya, tamam mı? Alttan tünel yapmışlar. Oradan geçiyorsun. Tüneller mesela bomboş. Bazı tüneller çok uzun.
İlk girdiğimde bir tedirgin oldum ama sonra bakıyorsun hiçbir şey yok. Normal yürüyen insanlar, mesela ailemle yürüyordum. Kardeşim var, annem var, babam var. Bir tane de adam vardı arkamızda. Ya bilerek bizi rahatsız etmemek için yavaş yürüdü. Bak böyle de bir saygı var.